Herkese merhaba. Ee, İNGEV'in ev sahibi gerçek kadın ve gençlerin istihdamına yönelik kariyer fuarımıza tekrar hoş geldiniz diyorum.
مرحبا بالجميع. الآن نتحدث عن توظيف النساء والرجال. أقول لكم أهلا وسهلا مرة أخرى في موضوع الموارد البشرية تتحول إلى الرقمية، وما هي الصفات المهمة في الوصول إلى الوظائف الرقمية والتوظيف، وهذا طبعا أمر مهم.
E, insan kaynaklarının dijitalleşmesi ve dijital işlerde hangi niteliklerin öne çıktığını konuşmak için çok değerli bir konuğumuz var. Badenoch and Clark'taki kıdemli sohbet edeceğiz. Elif Tunç Eğilmez. Elif Hanım merhaba, nasılsınız?
أنا مع السيدة أليف تونج. أهلا وسهلا السيدة أليف، كيف حالك؟
Merhabalar, merhabalar hepinize.
مرحبا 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 بكم جميعا.
Ee, Elif Hanım, e, dünya değişiyor, dönüşüyor, dijitalleşiyor e, ve biz bunun yansımalarını her yerde artık görüyoruz ve e, günümüz iş dünyasının e, dinamikleri de değişiyor.
نعم، العالم يتغير ونحن نرى ذلك في كل وضع، وكذلك فإن ديناميكيات العمل تتغير، وكذلك عمل الثقافة العملية، وكذلك كلها تتحول إلى ضيافة الرقمية.
Yeni şirket yapıları, çalışma kültürleri ve iş yapış şekillerinin e, dijitalleşmesinin yanı sıra farklı kuşaklardan oyuncuların e, iş hayatına katılmasıyla birlikte artık belirleyici e, özellikler aramaya başlıyoruz biz İK yöneticileri olarak.
ونحن نحتاج إلى صفات مختلفة.
E, bu yetkinlikleri konuşmak istiyorum sizinle.
نريد أن نتحدث عن هذا الموضوع.
Neler söylemek istersiniz? Bunları nasıl başlık altında toplayabiliriz?
Hı hı.
ما الذي تريدين أن تقولينه عن هذا الموضوع؟
Evet. Ee, çok teşekkür ederim. Çok kısaca kendimi tanıtayım dilerseniz
شكرا جزيلا.
Tabii, lütfen.
öncelikle.
Tabii.
في البداية أود أن أتحدث عن نفسي وأعرف نفسي.
Ee, ben e, iki bin altı yılından beri aslında insan kaynakları alanında çalışıyorum.
أنا أعمل في الموارد البشرية منذ عام ألفين وستة،
Ee, ağırlıklı danışmanlık tarafı olmak üzere, işe alım olmak üzere, e, bankacılık sektöründe de, e, yine teknoloji sektöründe de e, işe alım tarafında e, bir deneyimim oldu.
وأعمل في في الموقف الاستشاري وتحقيق الوظائف، وأعمل كذلك في التكنولوجيا والمصارف والبنوك، وكانت لي تجارب في كل هذه الوظائف.
Şu anda e, çeviriyi duyuyorsanız o sorunumuz çözülmek üzere bu arada. E,
هل تسمعون ال
Tamam, evet. <laughs> Üst üste gelince biraz zor oluyor.
evet, evet biraz ben de zorlandım, haklısınız.
<laughs>
هل تسمعون الترجمة؟
Şu an e, hemen çözüyoruz o sorunu.
هناك أعتقد مشكلة في الترجمة.
Tamamdır. Ee, son aslında bir aydır da B N C bünyesinde görev yapıyorum. Orada kıdemli müdür olarak. Hemen öncesinde yine e, aynı grubun Vodafone projesinde yer aldım. E, Vodafone'un işe alım süreçlerinden sorumluydum.
كذلك فودافون،
Öncesinde de Turkcell, dolayısıyla bu dijitalleşen, dönüşen dünyanın içinden geldim desem
قبل ذلك في
İçinden geliyorsunuz.
yanlış olmaz herhalde.
Bütün süreçlere hakimsiniz.
<laughs> Göbeğinden geldim diyebilirim ama hiçbir şey de aynı kalmıyor, sürekli yenileniyor.
Çok güzel.
ولا لا يبقى كل شيء على حاله، وكل شيء يتغير، لذلك نرى بأن كل شيء يتغير ولا يبقى على حاله، وأن يجب علينا أن ويجب علينا أن نتو...
Ee, dolayısıyla bugün de biraz aslında her şeyin değiştiği, e, aynı kalmadığı e, ve çok hızlıca adapte olmamız gereken dünyada, e, gençlerde hangi yetkinlikleri arıyoruz? E, onlara biraz odaklanacağız. Muhakkak bir soru cevap kısmı da olur, e, vaktimiz kalırsa.
Dakikamız var Elif Hanım. <laughs>
<laughs> Tamam. E, direkt e, devam edelim mi yoksa e, sorunun çözülmesini bekleyelim mi?
Devam edelim isterseniz. Bir iki dakikaya muhtemelen çözülecektir.
Tamam. Tamam, tamamdır. Ee, şimdi biliyorsunuz, evet, dünya dijitalleşiyor, dönüşüyor dedik. Ee, bununla birlikte çalışma şekilleri değişiyor. Bakın mesela işte hibrit çalışılıyor, remote çalışan var. Ee, çok farklı modeller gördük ve görmeye de devam edeceğiz e, iş dünyasında. E, diğer yandan hani farklı kuşaktan, Z kuşağından oyuncular da artık e, aramıza katılıyor. E, dolayısıyla e, bir şekilde hani çok daha güzel, sağlam bir platforma oturtmak gerekiyor tüm bu süreçleri ve iş alım süreci de bunun çok büyük bir parçası. E, şimdi bakın gelin e, dilerseniz bu yetkinlikleri biz iki başlık altında inceleyelim. Biz artık nelere odaklanıyoruz, neye bakıyoruz e, bir işe alım sürecinde? E, genç adaylarda daha e, az tecrübeli ya da tecrübesiz, üniversiteden yeni mezun olmuş adaylarda neye bakıyoruz? Çünkü işin bir boyutu var. Ee, yeni mezun adaylarda biraz daha potansiyele bakarsınız ve bu temel yetkinliklerde ne durumda olduklarına bakarsınız ama uzman ve üzeri rollerde tabii ki e, teknik yetkinlikler tabiri caizse biraz daha öne çıkarlar. Ee, burada her ikisinden de size bahsedeceğim. Teknik yetkinlikleri biraz kısa geçeceğiz çünkü bu e, iş alanına göre muhakkak değişen bir şey. E, ama sosyal Aynen öyle.
Gerekli artan bir şey.
Diğer kısımda aslında söyleyecek çok e, sözüm var benim de bir işe alımcı olarak. E, ilk başta inceleyelim teknik yetkinlikler. Teknik yetkinlikler dediğimiz şeyler e, öncelikle tabii ki hani bu dünyada e, dijitale yatkınlık. E, bu çok temel bir aslında teknik yetkinlik aslında beklenen. Nedir? İş süreçlerinde dijital platformlardan yararlanmayı bilmek, e, işle ilgili yazılımları etkin bir şekilde kullanabilmek. Dolayısıyla zaman ve emek tasarrufu yaşattığı için de tabii ki e, bu anlamda e, katma değerli işlere de fazlaca vakit ayırabilme hali. Dolayısıyla dijitale yatkınlık olmazsa olmaz. E, yeni jenerasyon için, yeni mezun arkadaşlarımız için bu zaten e, çok büyük bir problem değil bence.
Değil, evet, evet.
Bu konuda fazlasıyla yetkin olduklarını görüyorum ve hatta bizler o seviyede olmadığımız için çoğunlukla ben mesela daha genç iş arkadaşlarımdan bu konuda destek alıyorum. Ama ben de mesela kendimi bu yönde sürekli geliştirmeye çalışıyorum.
Merhaba.
Yani hani
Sağ olun. Ya Zoom acil toplantı e, şeyden gelince ses karışıyor. Buyurun.
Duyabiliyor musunuz?
Ben duyabiliyorum sizi.
Tamam, devam edelim o halde.
Ee,
Dolayısıyla hani hangi seviyede olursanız olun, ne tecrübede olursanız olun, bu olmazsa olmaz artık. Diğer yandan ileri seviye analiz yeteneği, matematiksel yetkinlikler, yani hani şu rakamlarla aranızın iyi olma durumu her zaman önemli, önemliydi, hala önemli.
evet, evet.
Ama tabii ki tek başına yeterli değil. Benim bahsettiğim böyle bir hesap yapmak, hani çok finansal şeyler değil. Ee, gerçekten biraz daha analiz yapma kabiliyeti.
Analitik düşünmeyi mi kastediyoruz burada acaba?
Aynen öyle, aynen öyle bununla birlikte. Yani artık data çok önemli biliyorsunuz. Datayı doğru yorumla, yorumlama, analiz etme, bunun üzerine aslında duyguyu, empatiyi ekleyip bir strateji oluşturma, ortaya koyabilme çok kıymetli. İkisinin bir arada olması gerekiyor ama bu olmazsa olmaz. Dolayısıyla bu analiz kabiliyeti gerçekten çok önemli. Ee, ve tabii yine teknik yetkinlikler arasında e, sayabileceğimiz hani e, belli bir teknoloji olabilir, belli bir uzmanlık olabilir. Bu tamamen başvurduğunuz işin e, ne gerektirdiğine göre değişir.
Lerine göre, evet.
Aynen öyle.
Tamam.
Finans için başka bir şeydir. E, işte bir Java developer için zaten adı üstünde bambaşka bir şeydir gibi gibi. E, ama yine yeni mezun arkadaşlarımız için söyleyecek olursam, yani tabii ki sizden bu konuda uzman olmanız beklenmiyor ama hani mesela o teknolojiyle ilgili belli seviyede bilgi sahibi olmanız, merak ediyor olmanız, araştırmış olmanız sizi öne geçirir. Hani açıkçası işe alım süreçlerinde onu söyleyebilirim. Yoksa genel olarak biz hani benim çalıştığım büyük ölçekli şirketlere de baktığımda yeni mezun alımlarını çok sıklıkla yaptım. Rahatlıkla söyleyebilirim. Biz potansiyele gerçekten bakıyoruz. O yüzden ben bu teknolojiyi bilmiyorum ama atıyorum junior developer pozisyonuna başvuruyorum, nasıl olacak diye, şirket zaten sizi alıp e, yatırım yapmaya değer görüyorsa ondan sonrasını zaten işbirliği içerisinde hallediyorsunuz. En son ona da değineceğim. Yani hani işe alım süreci sonrası artı siz şirketin bir parçası olduğunuzda e, o gelişiminiz nasıl sağlanıyor, ne gibi e, programlar olabiliyor, onlardan da biraz bahsedeceğiz. Dolayısıyla teknik yetkinlikler kısmı temel olarak bunlar. E, İngilizce, e, yani artık söyleme ihtiyacı bilmiyorum, duymuyorum ama e, gerçekten hani muhakkak muhakkak üzerine düşmeniz gereken bir şey. E, çünkü çoğu şirket hani yeni mezun alımlarında, hatta ve uzman ve yönetici alımlarında da İngilizce e, sınav yapıyor. E, dolayısıyla e, hayalleriniz de büyükse bu yönde lütfen kendinize yatırım yapın. E, yeterli görmüyorsanız kendinizi birazcık e, buraya bir e, vakit de ayırın, bir e, bütçe de ayırın diye öneririm açıkçası. Şimdi çok farklı fırsatlar da var.
Söyleyecektim Elif Hanım.
Sınıfları vesaire. Aynen öyle.
Eskiden yurt dışına gitmeyenler öğrenemez diyorduk. Şimdi artık yurt dışında herhangi bir kişiyle online olarak konuşma pratiği yapabiliyorsunuz.
Evet.
Herhangi bir uluslararası kursa katılabiliyorsunuz.
Kesinlikle.
Artık e, bahanemiz de kalmadı <laughs> diyoruz herhalde.
Aynen öyle. Yani artık imkanlar bu anlamda çok daha çeşitli. E, o yüzden bence bu fırsatı değerlendirmelisiniz. E, şimdi sosyal yetkinlikler dediğimiz, belki işte soft skill'ler diye duyduğunuz e, şeylerden biraz bahsedelim, detaya inelim istiyorum. Çünkü belki hep duyduğunuz ama anlamlandıramadığınız yetkinlikler olabilir bunlar. Mesela çeviklik. Bilmiyorum, e, belki birçoğunuz duymuşsunuz.
Çok duyuyoruz.
Evet, çevik organizasyon, işte agile organizasyon vesaire.
Bu aralar çok duyuyoruz.
Ee, ben de böyle ilk duyduğumda yıllar önce nedir bu çeviklik falan diye böyle çok komplike anlatıyorlar size ama özünde ne? Hızlı ve sürekli öğrenme ve hızlı karar almayı aslında ifade eden bir e, yetkinlik diyelim çeviklik. E, özellikle hani e, teknoloji sektöründe bu çok kıymetli. Yani birçok organizasyonda kıymetli ama dediğim gibi benim deneyimlediğim hani teknoloji sektöründe bu olmazsa olmaz. E, çünkü dinamikler çok değişken. Her şey çok hızlı değişiyor. Çok çok hızlı yani, e, buna inanın.
Yarına.
Dolayısıyla hani sistem bir şeyin üstünde çalışıyorsunuz, işte strateji ama birden değişiyor, bambaşka bir şeye dönüşmesi bekleniyor elinizdeki işin. Sizin burada mesela hani demotive olup ya da ya bu kadar zamanda işte sıfırdan bir şeyi nasıl oluşturacağız diye strese girmeyip aslında tamam böyle okey hemen adapte oluyoruz, ne yapıyoruz? İşte yeni fikirler üretelim, bunu bu şekilde kurgulayalım diye yolunuza devam etme kabiliyetinizin olması gerekiyor. Ee, kolay bir şey değil, zamanla da gelişen bir özellik. Hani ben evet yeni mezun oldum ve çeviklik bende var <laughs> tamamen diyemezsiniz. Üzerine de koyacağınız bir şeydir bu. Ne yapabilirsiniz bu yönde kendinizi geliştirmek için, daha çevik hale gelmek için, bu tip organizasyonlarda çalışmaya hazır olmak için? E, şunu öneririm, böyle konfor alanınızın dışına çıkacağınız ama kariyeriniz için etkili olacağını düşündüğünüz hobiler edinebilirsiniz. Beceriler geliştirebilirsiniz. Bunlar için adımlar atabilirsiniz. Onun dışında e, güçlü ve zayıf yönlerinizi analiz edip başvurduğunuz ya da ilerlemek istediğiniz rolle ilgili hangi becerileri kazanırsanız performansınızı olumlu etkiler, sizi bu anlamda daha taze tutar. Bunlara kafa yormanızı öneririm işin açığı. Diğer yandan yine çeviklikle ilintili diyebileceğim değişime uyum ve adaptasyon aslında.
Yine aslında az önce ifade ettiğim gibi sakin kalmak çok önemli. Çünkü değişim bir noktada kaçınılmaz. Bu yönde de kendinizi eğitin. Yani stresinizi yönetmenizi naçizane öğrenmenizi öneririm. Bu hepimiz için çok önemli. Ama siz yolun başında bunu öğrenirseniz emin olun çok rahat edersiniz. Biz biraz böyle tecrübe ederek zaman içerisinde kendimiz belli yollar bulduk ama şu an herkes bu konuda çok daha bilinçli, ciddi bir farkındalık var bununla ilgili. Sakin kalabilmenin yolu sizin için neyse, hobinize, kendinize bir vakit ayırmak olur, meditasyon, nefes teknikleri olabilir. Dolayısıyla bunu yönetmeyi öğrenip hani e, bir şey değişiyorsa stres olmadan ona adapte olup yola devam edebilmek, soğukkanlılıkla karşılayabilmek çok önemli. Çünkü paniklemek e, gerçekten sizi çözümden uzağa e, atar. E, buyurun.
Bu e, güzel e, konulara dikkat çektiniz. Çeviklik ve değişime uyumu özellikle korona döneminde ne kadar önemli olduğunu gördük. Bir anda e, evlerden çalışmaya başladık.
Evet.
E, birbirimizi görmeden, ofise gitmeden, o kağıtlara e, dokunmadan, printoutları dokunmadan bir e, çalışma sürecine girdik ve buna en hızlı uyum sağlayan e, şirketler kazanan olarak çıktı e, Covid döneminden.
Kesinlikle.
E, bunun en büyük kanıtını da herhalde burada görmüş olduk. Zaten e, Covid'den sonra da artık bambaşka bir dünyanın kapıları açıldı bizlere. Onu da sonra konuşuyor olacağız sizinle.
Aynen öyle. Ee, aslında e, tam sizin bu aktardığınız noktada şeyi de eklemek isterim. Bir sonraki yetkinlik olarak mesela müşteri odaklılık. Şimdi müşteri odaklı şey gibi düşünmeyin lütfen, hani e, böyle sadece bir e, satış profili için e, geçerli olan bir şey değil bu ya da bir satış organizasyonu için. E, dış müşteri olduğu gibi iç müşteriler de var. Hepimizin günün sonunda her profesyonelin bir iç müşterisi var. Örneğin ben bir kurumun İ K'sında çalışırken E, oradaki tüm business, e, e, oradaki tüm departmanlar benim iç müşterim gibi düşünebilirsiniz en basit haliyle. Dolayısıyla e, servis verdiğiniz iç müşterilerinizi de aslında bir noktada e, ihmal etmemize e, sebebiyet verdi bir anlamda sosyalleşme azalınca. E, uzaktan çalışmanın hani böyle bir bence sıkıntısı oldu. Ama hızlıca toparladı şu anda artık geldiğimiz noktada herkes kendini. Günün sonunda çünkü dış müşteriye olduğu gibi iç müşteriye de uygun çözümler üretmek, oradaki memnuniyeti arttırmak, birbirinin menfaatini karşılıklı düşünüp işleri kolaylaştırmak çok çok kıymetli. Dolayısıyla şey gibi düşünmeyin, yani eskiden nasıldı, herkes kendi işinde böyle operasyona gömülmüş durumda, öyle değil. İç müşterilerle olan iletişim son derece kıymetli. Ee, karşılıklı olarak dediğim gibi o memnuniyeti sağlamak, doğru bir servis vermek ve servis almaya çalışmak çok önemli. Yani uzaktan çalışıyor olmanın buna bariyer olmaması gerekiyor günün sonunda.
Ee, onu söyleyebilirim çok rahatlıkla. Ee, girişimcilik ve inisiyatif alma yine e, bence jenerasyonumuzun çok e, <laughs> öne çıkan özelliklerinden biri, ne mutlu ki. E, mesela bir yirmi sene öncesine dönersek, aslında belki on sene öncesine bile dönsek, e, biz de hani bizim dönemlerde yeni mezunlar böyle inisiyatif almaya çekinir, fikrini paylaşmaya çekinir. E,
Fazla cüretkar bulunurduk hatta, değil mi? Küstahlık gibi nitelendirilirdi.
tabii. Aynen öyle.
O zamanlar negatif olarak değerlendirilen bazı özellikler şu anda sizi öne çıkaran bir sosyal yetkinliğe dönüştü.
<laughs>
Ben de hayret ediyorum bunu.
Tam olarak öyle. Tam olarak öyle. Yani e, o kadar kıymetli ki sizin aslında çoğunuzun doğal olarak sahip olduğunuz bir yetkinliğe tutunun derim çok e, <laughs> net bir şekilde. E, çünkü e, yani girişimci kişiler, inisiyatif ve de aksiyon alan kişiler gerçekten çok farklı tecrübeler edinme fırsatı buluyorlar ve farklı bakış açıları kazanıyorlar. Ee, şöyle de düşünmeyin yani hani ben tamam bir fikir ürettim, bunu hayata geçirmek için aksiyonumu da aldım, okey, ama hani ya başarısız olursam, ya kötü bir sonucu olursa olsun. Hani bundan korkmayın çünkü denemeden bunu bilemezsiniz. Ee, dolayısıyla bir başarısızlık yaşasanız da bu da bir tecrübedir. Belki bundan sonra neyi yapmamanız gerektiğini ya da nasıl yapmamanız gerektiğini de öğrenmiş olursunuz. İnanın bunların hepsi son derece insanı geliştiren e, şeyler oluyor. O yüzden hiç korkmadan gerçekten inandığınız, tutkuyla bağlı olduğunuz bir fikir varsa e, paylaşın, harekete geçin, e, üst seviyelere gidin, konuşun, kendinizi anlatın, kendinizi gösterin. Kesinlikle ve kesinlikle çekinmeyin derim e, işin açığı. E, bu gerçekten çünkü tüm organizasyonlar için e, kıymetli bir yetkinlik. Buna ihtiyaç var kesinlikle. E, onun dışında ileri seviye iletişim diye aslında e, sizlerle paylaşmak istediğim şu var. Evet, iletişim, güçlü iletişim. Hani bunun için ne gerektiğini hepimiz biliyoruz ama bunun ötesinde aslında günümüz şartlarında ilişki ağınızı geliştirmek. Yani e, tabiri caizse network geliştirmek. E, aynı zamanda online platformlarda nedir işte LinkedIn gibi e, varlığınızı güçlendirmek önemli. E, bu konuda yine ben kesinlikle bu jenerasyonu avantajlı görüyorum. Bence buna devam etmelisiniz kesinlikle. Ee, diğer yandan liderlikten bahsetmek istiyorum. Şimdi liderlik denince akla böyle sadece yönetici unvanı taşıyan kişiler gelmemeli. Hatta ve hatta her yönetici inanın iyi bir lider de değil. <laughs> Böyle bir gerçek de var. Lider dediğimiz aslında bir anlamda yön belirleyen, e, vizyonuyla, e, duruşuyla size ilham veren, e, bir ekibi hedef etrafında birleştirebilen ve birçok insanı pozitif etkileyerek sonuç alınmasını sağlayabilen kişi.
Dolayısıyla liderlik kesinlikle seviye ve tecrübe fark etmeksizin gerçekten yine tüm organizasyonların ihtiyaç duyduğu önemli bir yetkinlik. Burada şey önerebilir, önerebilirim genç arkadaşlarımıza. Belki bir hani şirketin parçası olduğunuzda bir koç ya da mentor edinerek bu yönde kendinizi geliştirebilirsiniz. Birçok büyük şirkette zaten bu tip programlar mevcut. Hani girdiğinizde bunu soruşturabilirsiniz. Var mıdır böyle bir koçluk, mentörlük alma fırsatı? E, henüz sizin için yoksa ne zaman ve ne şartlarda olabilir? Dışarıdan edinmek çünkü biraz daha maliyetli olabilir ama e, şirketinizden bu yönde bence destek, bilgi alabilirsiniz.
Aslında kimi insanlar için doğuştan gelen bir özellik gibi görünse de liderlik geliştirilebilen, öğrenilebilen e, bir kavram e, ve gerçekten bir işletme için, bir, bir kurum için de e, olmazsa olmaz bir özellik.
Evet. Kesinlikle.
Bence de e, özellikle gençlerin bu konuda kendilerini geliştiriyor olmaları gerekiyor.
Kesinlikle.
Güzel bir noktaya değindiniz.
Aynen. Ee, ve Özge Hanım şeyin de altı çok çiziliyor. Liderlik kavramı artık iyice değişti. Artık liderler birlikte başarmaya inanan e, liderler. E, dolayısıyla hani e, böyle bireysel, tamamen benim şahsi başarım e, diye böyle liderlik eden kişilerden bahsetmiyoruz. Gerçekten birlikte başarmak hep altı çizilen bir şey. Ee, yine benim çalıştığım tüm organizasyonlarda. Dolayısıyla liderler de o anlamda biraz daha şey, nasıl diyeyim, e, dediğim gibi hani pozitif bir şekilde insanları etkiliyorlar. E, takımın kendi etraflarında toplanıyor.
Kişisel egolar yerine takım ruhuna tutunan, evet.
Evet, e- ego yok kesinlikle. E, ama şey var, o müthiş bir özgüven e, ve tabii ki yön belirleme var. E, yaratıcılıktan dilerseniz bahsedelim. Evet, herkes e, mizacı gereği e, yani yaratıcı olmayabilir. E, bu biraz daha belki zorlu ama e, ne yapabilirsiniz? Hani yaratıcılıkla ilgili kendinizi nasıl geliştirebilirsiniz? Yine aslında fikir geliştirme noktasında biraz kendinizi besleyebilirsiniz. Bunu da nasıl yapabilirsiniz? Farklı projelere katılmaya gönüllü olabilirsiniz. Yani çünkü farklı projelerde farklı insanların, ilham veren insanların fikirlerini duydukça belki sizde de bir şey tetiklenebilir. Hiç aklınıza gelmeyen bir fikir gelebilir. Belki yaratıcı olmadığınızı düşünüyorsunuz ama farklı projelere girdiğinizde belki bir alanda ciddi anlamda yaratıcı fikirleriniz olduğunu keşfedebilirsiniz.
Perspektifi genişletmekten bahsediyoruz herhalde, değil mi?
Kesinlikle.
Hı hı. Evet.
Yani böyle tamamen bir konuya odaklı hareket etmektense hani farklı bir departmanın bir parçası olduğu bir proje olabilir.
Yani atıyorum siz finansta çalışıyorsunuzdur ama İ K tarafındaki projeler ilginizi çekiyordur. Öyle bir imkan varsa gönüllü olabilirsiniz, girebilirsiniz, farklı fikirler paylaşabilirsiniz. Yani çok farklı, çok teknik olmadığı sürece çok farklı departmanların projelerine de dahil olabilirsiniz. Bu da çoğu şirkette aslında tercih edilen bir şey haline geldi. Çünkü bazen mesleki körlük de olabiliyor. Farklı departmandan, farklı fonksiyonlardan kişilerin çok ciddi katkısı olabiliyor. Çok yaratıcı fikirleri olabiliyor. Bunu da kesinlikle sizlere öneririm ve e, fikirlerinizi de hayata geçirme noktasında da tutkulu olmanızı öneririm. Yani o heyecanınızı e, gerçekten sizi heyecanlandırıyorsa, tutkuyla e, o fikre sarıldıysanız da onu karşı tarafa bence hissettirmelisiniz. E, o zaman çok daha büyük etki yaratırsınız. E, öz motivasyon e, yine aslında uzaktan ya da hibrit çalışma modellerinde öz motivasyon e, çok kritik hale geldi.
Hı hı.
Çünkü sürekli yanınızda her konuyu danışabileceğiniz bir yönetici yok ya da bir çalışma arkadaşı ya da buddy diye tabir ettiğimiz her sorunuza cevap verecek her an, o olmazsa öbürü, öyle bir durum yok. Dolayısıyla e, kendi başına çalışmak, bir anlamda kendi kendini yönetebilme kapasitesi çok daha önemli hale geldi günümüzde ve bundan sonra da böyle olacak. Ee, şimdi öz motivasyon, evet, yani hani böyle bizim bazen işe alım dilinde böyle içten yanmalı diye tabir ettiğimiz bir şey. Ee, ve bence her kademede çok önemli. Yani birinin sürekli size bir destek olmasına, motive etmesine, aman düştünüz kaldırması, hiç buna gerek yok. Ee, siz kendi motivasyonunuzu kendiniz sağlamalısınız en başta. Ee, tabii sizin motivasyonunuz burada nedir? Hani bu şirketteki, bu roldeki motivasyonunuz nedir? Onu da doğru belirlemek önemli. Ya da bir iş seçimi yaparken motivasyon kaynağınızı da doğru belirlemiş olmanız önemli bu dediğime ek olarak. Örneğin hani kimimiz için yüksek bir maaş en büyük motivasyondur ama kimi için belki daha ortalı bir maaş ama idealize ettiği fikirleri daha kolay harekete geçirebileceği, daha şey bir, aynen öyle organizasyon olabilir.
Kariyer yolunun açık olması olabilir.
Aynen kariyer yolunun çok daha açık e, olduğu bir şirket yapısı olabilir. Dolayısıyla hani e, ona göre doğru bir eşleşme olursa da zaten çok daha uzun soluklu ve motive çalışırsınız. O yüzden onu e, doğru belirlemek önemli. Yani birileri size bak işte atıyorum şuraya gir, e, ücret paketleri inanılmaz diyor olabilir. Ama role baktığınızda belki rol sizi tatmin etmeyecek ya da siz çok yenilikçi, yaratıcı bir insansınız. Öyle bir şirket ki bu yüksek paketi veren kesinlikle yenilikçi fikirleri desteklemiyor. Daha geleneksel yapıda. O zaman mutsuz olursunuz ve demotive olursunuz. Hani o doğru eşleşmeyi sağlamak zaten bizim işe alımcıların sorumluluğu ama sizin de kendinizle ilgili o farkındalığınızın olması çok daha doğru bir eşleşmeyi sağlayacaktır muhakkak.
Yine kendinizi motive etmek için de böyle e, kendinize biraz basit, biraz da zorlu hedefler koyup böyle minik bir ödül sistemi de kurabilirsiniz aslına bakarsanız. Onun da çok çok faydası olur motivasyonu korumada. E, aslında temel olarak e, bütün bu yetkinliklere biz e, dediğim gibi işe alım süreçlerinde, özellikle yeni mezun alımlarında da bakıyoruz. Aslında görüşmenin başında da söylediğim e, her şey bununla sınırlı kalmıyor. İşe alım süreci sonrası siz bir şirketin artık bir çalışanı olduğunuzda da gelişmeye devam etmelisiniz. Ama o zaman şöyle bir durum var. Şirketiniz, işte şirketinizin eğitim kurumu, akademisi vesaire ve siz o zaman işbirliği içinde hareket edeceksiniz. Bu güzel bir şey. Mesela Reskill akademileri vardır. O nedir? O aslında yeteneği dönüştürmekle alakalı akademiler. Size farklı bir, atıyorum I T tarafındaysa farklı bir programı öğrenmeyle ilgili bir fırsat sunar. Şirkette bununla ilgili yeterli insan kaynağı yoktur. Şirket içeriden e, bu konuda istekli kişileri ve belli potansiyele sahip, belli şekilde performans gösteren kişileri alıp bu yönde yetiştirip ona içeride farklı kariyer fırsatları da sunar. Yani siz bir rolde girdiniz ve hani ebediyete kadar o rolde devam edeceksiniz gibi hiç düşünmeyin. Artık şirketler de bu anlamda son derece destekleyici. E, bu da çok büyük bir avantaj bence. E, sertifika programları olabiliyor. Mesela atıyorum teknoloji tarafında çalışıyorsunuz ama mini M B A'in bir parçası olabiliyorsunuz. Ya da tam tersi marketingte çalışırken mini bir teknoloji, e, mini dediğim yani bir yıllık teknolojiyle ilgili böyle basic bir programa da katılabiliyorsunuz. Sonra o farklı departmanlara geçişinize aslında ön ayak olan e, bir durum haline geliyor. Dolayısıyla e, bu, bu tip şeylere de e, katılmak çok önemli. Size o fırsat sunulursa. Tabii bu fırsatın sunulması için dediğim gibi hani kendinizi doğru yerde, motive olacağınız yerde konumlandırmak, az önce bahsettiğim yetkinliklerde kendinizi iyi bir noktaya getirmek, kendinizi bir anlamda göstermek gerçekten önemli. Dediğim gibi ondan sonrası da şirketinizde muhakkak size o yatırımı yapacaktır.
E, bu teknik yeterlilikleri ve sosyal yetkinlikleri toparladıktan sonra e, çok kısa bir süremiz kaldı. Sadece şunu sormak istiyorum size Elif Hanım. Bu yeni mezun arkadaşlarımız diyor ki insan kaynakları yetkilisine biz e, sosyal yetkinliklerimizi nerede anlatabiliriz?
Buyurun.
E, işte ön yazıda mı yazmalıyız? Çünkü teknik yeterliliklerin hepsini işte bir sertifika, bir program bilgisi gibi ifade edebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, sosyal yetkinliklerimizi nerede ifade edebiliriz e, diye soruyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Onu da sorup e, süremizin sonuna <laughs> gelmiş oluyoruz.
Tabii ki.
Çok kısa, çok teşekkür ederim.
Tabii ki. Ne demek, rica ederim. Şöyle, e, mülakatta arkadaşlar e, tabii ki e, sizinle zaten yetkinlik bazlı bir mülakat yapılıyor olur. Burada hani ben yaratıcı biriyimdir ya da ben iyi bir liderimdir demenin ötesinde örneklerle aslında Bunu bir anlamda e, net bir şekilde ortaya koymanız beklenir. Dolayısıyla naçizane önerim görüşmeler öncesinde atıyorum siz girişimci, inisiyatif alan biri olduğunuzu düşünüyorsanız bununla ilgili bir örneğiniz olmalı. Yani gerçekleşmiş bir örneğiniz olmalı. E, ya da siz öz motivasyonunuza güveniyorsanız bununla ilgili bir somut bir örneğiniz olmalı. Ne kadar e, somut örnekler ortaya koyabilirseniz e, o kadar e, güçlü olur zaten sizin bu yetkinliklerle ilgili durumunuz. Dolayısıyla mülakat. Öncesi değil ama o masaya oturabilmeniz önemli. Onun için de e, onun için de hani yapabileceğiniz farklı bir şey yok.
Durabiliyor olmanız lazım.
Muhakkak zaten uygun roller için e, davet ediliyorsunuzdur ama mülakat fırsatını çok iyi kullanmanızı öneririm, iyi hazırlanıp.
Çok teşekkür ederiz Elif Hanım, bize e, çok kıymetli bilgiler paylaştınız bizimle.
Ne demek? Rica ederim, ne demek ki?
Umarız e, genç arkadaşlarımıza da yardımcı olacaktır bunlar, ışık tutacaktır.
Dilerim.
E, bundan sonraki oturumumuz saat e, on dörtte olacak ve e, Medicana e, grupla e, işe alım süreçlerini konuşacağız. İşe alım uzmanı Sayın Sema Bastaban bizimle olacak. E, oraya da bekliyoruz arkadaşlarımız. Çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.
Çok teşekkürler, hoşça kalın. Görüşmek üzere, sağ olun.